Keloğlan ve Üç Altın Karpuz bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda, Keloğlan adında tatlı dilli, akıllı mı akıllı bir delikanlı yaşarmış. Annesiyle birlikte yoksul ama mutlu bir hayat sürerlermiş. Bir sabah Keloğlan köy meydanındaki tellalın bağırdığını duymuş. Duyan duymayana söylesin. Sultanımız bahçesinde altın karpuzlar yetişen çiftçiye bir çuval altın verecekmiş. Keloğlan'ın gözleri parlamış. Anneciğim, izin ver de ben de şansımı deneyeyim. Belki bizim de kısmetimiz açılır, demiş. Annesi başını sallamış. Evladım, elimizde sadece bu üç tohum var. Onlarla ne yapacaksın? Keloğlan tohumu eline almış, toprağına güvenmiş. Kimi altını toprakta arar, kimi kalbinde. Ben ikisini de deneyeceğim. Ve yola düşmüş. Günlerce yürüyüp serin bir dere kenarına ulaşmış. Oracıkta bir bostan kurmuş. Ama bu sıradan bir bostan değilmiş. Keloğlan her sabah karpuz fidelerine şarkı söylermiş. Geceleri yıldızlara bakarak dualar edermiş. Bir gece rüyasında yaşlı bir dede belirmiş. Karpuzlarına sabırla bak, içlerinden biri seni sultana götürecek demiş. Zaman geçmiş, günler birbirini kovalamış. Nihayet karpuzlar olgunlaşmış. Üç tanesi de altın gibi parlıyormuş. Keloğlan karpuzları heybesine koymuş ve sarayın yolunu tutmuş. Sultanın huzuruna çıktığında herkes gülmüş. Bir delikanlı karpuzla mı altın alacak? Ama Keloğlan sakince konuşmuş. Efendim, bu karpuzlar sadece altın değil, sabrın ve sevginin meyvesidir. Sultan merakla bir karpuzu kestirmiş. İçinden altın sarısı bir ışık süzülmüş, ardından ince bir koku yayılmış. Karpuzun içi gerçek altın parçalarıyla doluymuş. Sultan hayran kalmış. Delikanlı, bu karpuzlar sarayın altın odasından bile değerli. Sana sözüm söz, bir çuval altın senindir. Ama Keloğlan eğilmiş, gülümsemiş. Ben bir çuval değil, bir torba tohum isterim. Herkesin altın gibi karpuzları olsun. Sultan çok etkilenmiş, hem altın hem de tohumlarla Keloğlan'ı uğurlamış. Keloğlan köyüne dönmüş, annesine sarılmış. Artık köylerinde bolluk varmış, tarlalar altın gibi karpuzlarla dolmuş. Ve her sabah küçük çocuklar Keloğlan'dan hikayeler dinlermiş. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Yeni videolar için bildirimleri açın. Birlikte daha fazla eğlenelim.